Evet kıymetli arkadaşlar. Ünlü sanatçımız rahmetli Kazım Koyuncu'nun mezarına geldim. Burası sanatçımızın doğduğu yer. Evet, rahmetli sanatçımızın mezarı arkadaşlar. Kendisi Gülbeyaz filmiyle ünlenmiş. Dünyanın kabul ettiği belli sanatçılar arasına girdi. Gülbeyaz filminden sonra çıkışı yakaladı. Biliyorsunuz Karadeniz'in laneti oldu Çernobil. Ben 7-8 yaşlarındayken Çernobil faciası oldu Rusya'da. Onun etkisi tüm Karadeniz'i sardı. Yıllardan beri kanser illetinden kurtulamıyor insanlar. İşte nükleer santrallerin zararları arkadaşlar. Haydi gidelim haydi, haydi gidelim haydi, haydi gidelim haydi. Dağa kara yemiş ada, kara yemiş ada, kara yemiş a. Denizde karartı var, bu gelen kayık mıdır? Denizde karartı var, bu gelen kayık mıdır? Ben özledim yarımı, ağlasam ayıp mıdır? Ben özledim yarımı, ağlasam ayıp mıdır? Kendisini saygıyla anıyoruz.
Gördüğünüz gibi Hopalı sanatçımız Kazım Koyuncu'nun mezarı. Hopa'da arkadaşlar. Hopa'nın köyü burası. Yağmurlu bir gün. Biraz çekim yaptıktan sonra Kazım Koyuncu Parkı'na geldik. Kazım Koyuncu'nun ismini taşıyan sahne Hopa Belediyesi'nde. Evet arkadaşlar. Nazım Hikmet'in büstü. Nazım Hikmet'in ünlü şairimiz Nazım Hikmet'in heykeli. Evet, ünlü şair ne demiş? Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Evet. Hopa Meydanı'nda çok güzel bir Nazım Hikmet büstü. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, Kazım Koyuncu sanat sahnesi. Bugün hava bayağı yağıyor arkadaşlar. Evet, hemen yan tarafında gördüğünüz gibi sahnemiz. Tam olarak bilmiyorum fakat 5000 kişi aldığı söyleniyor arkadaşlar.
Evet. Şöyle gezelim. Sizlere bu görüntüleri oluşturmak istedim. Görmeniz için. Yağmurlu bir gün arkadaşlar. Yağmurun altında sırılsıklam oldum. Sırf bunları çekip sizlere göstermek adına.